Merhaba arkadaşlar. Şimdi üç, dört, beş ve sekiz megapiksel kameraların görüntülerini beraber test edelim. Şöyle yaklaşık üç buçuk metre uzağa paralar koydum. Şu anda büyüttüğüm ekran beş megapiksel olan, aynı büyüklüğe getirelim. Şu anda büyüttüğümde sekiz megapiksel. Gerçi biraz daha yaklaştıralım. Evet, bu şekilde beş megapikseli de biraz daha yaklaştıralım. Evet. Şu aynı büyüklüğe getirmeye çalışıyorum. Bu da üç megapiksel olan. Şimdi baktığımızda üç megapikselde ortadaki iki yüz liranın yazıları okunmuyor, iki yüz oldu. dört megapikselde şu anda oynattım. Bunda biraz belli oluyor. Şu beş megapikselde biraz daha iyi. Evet, şu sekiz megapikselde daha iyi. Şimdi bu yanda bir çıkardığım kağıt var. Pardon. Şöyle bakalım. Pardon. sekizi yaklaştırdım. Şimdi beşi yaklaştırıyorum. Evet, bu paradan daha iyi olacak. Evet. Şu anda dördü yaklaştırayım. Şu anda da üç megapikseli.
Evet, şu anda aşağı yukarı hepsini yaklaştırdım. Şu anda baktığımızda üç megapiksel, dört megapikselimiz de bu, beş olan bu, sekiz olan bu. Baktığımızda sekiz olan haliyle bayağı net. Şöyle biraz daha yaklaştıralım. Şöyle tekrar aynı oranda yaklaştırayım. Evet, bu şekilde de yaklaştırdığımda, evet, şu anda sekiz olan iyi, beş olan beş de bayağı iyi. Ama dört biraz bozulmaya başlıyor. üç de bozuluyor. Evet. Bu videonun arkasına bir de büyük ekran videosu çekeceğim. Bunu da izleyip daha net karar verirsiniz. Görüşmek üzere.